Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kur'an'ın sıralama olarak 53. sırasında yer alan Necm suresi 62 ayettir, Mekke'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler: Resulullah Aleyhisselam'ın emin olması, Cebrail Aleyhisselam asli suretinde gözükmesi ve Rabbi ile görüşmesi, Mekkeli müşriklerin taptığı putlar, şirk inancının temelsiz oluşu, büyük günahlardan uzak durma, İbrahim Aleyhisselam'ın ve Hz. Musa'nın sahifelerinde yer alan ilahi hikmetler ve müşriklere uyarılar. Giriş bölümü, Resulullah Aleyhisselam'ın vahiy alması ve vahiyin korunmuş olması. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Düştüğü zaman yıldıza yemin olsun ki arkadaşınız Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğru yoldan sapmadı ve doğruluktan şaşmadı. O kendi arzularına göre konuşmuyor, onun konuştuğu kendisine iletilen vahiyden başkası değildir. Bunu ona çok kuvvetli olan Cebrail öğretti. O üstün bir yaratılışa sahiptir. Cebrail sonra kalkıp doğruldu. Bu esnada en yüksek ufuktaydı. Sonra ona yaklaştı ve iyice yanaştı. Öyle ki araları bir yayın iki ucu kadar, hatta daha az idi. Sonra Allah'ın kuluna iletmesi gereken vahyi ona iletti. Kalp gördüğü şeyi yalanlamadı. Siz onun gördüğü şey hakkında onunla tartışıyor musunuz? Hiç şüphesiz ki başka bir inişte de onu görmüştü. Sidretül Münteha'nın yanında. Onun yanında meva cenneti vardır. O esnada sidreyi kaplayan bir şey kaplamaya devam ediyordu. Orada göz hiçbir yere kaymadı ve haddini aşmadı. Hiç şüphesiz ki o Rabbinin en büyük mucizelerinden birini gördü. Açıklama bölümü: Resulullah Aleyhisselam din hakkında ve insanlara örnek olacak hususlarda kendi arzusuna ve isteğine göre konuşmaz. Onun konuştukları vahiydir. Onun konuştukları vahiy olmasından maksat ise Kur'an'dır. Ondan şeriata aykırı sözler sadır olmaz. Çünkü o vahiy ile korunmaktadır. O dinin amaç ve hikmetlerini bizzat kaynağından yani Allah'tan öğreniyordu. İkincisi, vahiy meleğin ismi Cebrail'dir. O üstün bir yaratılışa sahiptir. O emindir. O vahyi bazen asli suretinde bazen de beşer suretinde getiriyordu. Resulullah Aleyhisselam onu asli suretinde iki defa görmüştür. Yani Cebrail Aleyhisselam 600 kanadıyla görmüştür. Üçüncüsü, sidre Arap kirazı denilen bir ağaç türüdür. Münteha ise en son demektir. Sidretül Münteha terkibi son noktada bulunan sidre demektir. Sidretül Münteha Resulullah Aleyhisselam Miraç gecesinde yanında ilahi sırlara mazhar olduğu ağaç ve makam diye tefsir edilmiştir. Müşriklerin sözde tanrıçaları, asılsız inançları ve zanna göre hareket etmeleri.
El-Lat ve El-Uzza tanrıçaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de üçüncüleri olan Menat tanrıçası hakkında. Erkekleri size, üçü de dişi olan bu sözde tanrıçalar Allah'a mı layık? Öyleyse bu insafsızca bir paylaşımdır. Bunlar sizin ve atalarınızın koyduğu isimlerden başka bir şey değildir. Allah bunlarla ilgili hiçbir delil indirmedi. Onlar yalnızca zanna ve nefislerinin isteklerine uyuyorlar. Halbuki kendilerine Rablerinden hidayet gelmişti. İnsana temenni ettiği her şey verilir mi ki? Halbuki ahirette de dünyada da, ahiret de dünyada Allah'ındır. Göklerde nice melekler vardır ki onların bile şefaati fayda vermeyecektir. Onlar ancak Allah'ın izin vermesinden sonra şefaat edebilirler. O da onun dilediği ve razı olduğu kimseler içindir. 27. ayet. Ahirete iman etmeyenler melekleri dişi varlıklara ait isimlerle isimlendiriyorlar. Halbuki onların bu konuda hiçbir bilgileri yoktur. Onlar yalnızca zanna uyuyorlar. Halbuki zan hiçbir zaman gerçeğin yerini tutmaz. Ey Muhammed! Bizim öğüt dolu kitabımıza arkasını dönenden ve dünya hayatından başka bir arzusu olmayan kişiden yüz çevir. Onların ilimden ulaşabildikleri ancak bu kadardır. Hiç şüphesiz ki Rabbin kendi yolundan kimin saptığını en iyi bilendir. O kimin hidayete erdiğini de iyi bilendir. Açıklama bölümü: Meleklerin üç büyük putu da, Mekkelilerin üç büyük putu da dişi cinsiyetinde tasvir edilmişti. Onların bir taraftan dişi cinsiyete zayıflık ve acizlik isnat ederlerken, diğer taraftan melekleri Allah'ın haşa kızları olarak görüyor, putlarını dişi cinsiyetinde yontuyorlardı. Kız çocuklarını kendilerine yakıştırmıyorlardı ama Allah'a yakıştırıyorlardı. İkincisi, müşriklerin ve kafirlerin din ve inanç gibi konularda sağlam hiçbir bilgileri yoktur. Hepsi zan, kuruntu ve boş düşünceden ibarettir. Üçüncüsü, bazı insanların tek amacı dünyayı kazanmaktır. Bunlar yalnızca arzularını yerine getirmeye çalışırlar. Mevki, makam, mal, servet, şöhret, tanınmışlık ve zenginlik isterler. Onlar ahiretten yana hiçbir şey istemezler. Allah tüm gizlilikleri bilendir. 31. ayet. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'a aittir. Allah kötülük yapanları yaptıklarından dolayı cezalandıracaktır. İyilik yapanları ise en güzeliyle ödüllendirecektir. Onlar sakınamadıkları küçük hatalar hariç büyük günahlardan ve çirkin amellerden uzak duran kimselerdir. Hiç şüphesiz ki Rabbin mağfireti bol olandır. O sizi topraktan yarattığı zamandan ve annelerinizin rahimlerinde cenin olarak bulunduğunuz zamandan beri çok iyi biliyor. Bu nedenle kendinizi temize çalışmayın.
Kendinizi temize çıkarmaya çalışmayın. Çünkü o kimin muttaki olduğunu çok iyi biliyor. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın ve Musa Aleyhisselam sahifelerinde yer alan mesajlar ve Mekkelilere uyarılar. Hakk'a arkasını dönüp giden, çok az infak eden, sonra onu da kesen kişi hakkında ne dersin? Onun yanında gaybın bilgisi var da o bunu mu görüyor? Yoksa o kişi Musa'nın ve vefalı İbrahim'in sahifelerinde bulunan şu sözlerden haberdar edildi mi? Hiçbir günahkar başkasının günahının cezasını çekmeyecektir. Her insana yalnızca çalışmasının karşılığı verilecektir. Onun gayreti yanında görülecek, sonra da ona uygun bir karşılık verilecektir. Her şey Rabbinde son bulacaktır. Güldüren de O'dur, ağlatan da. Öldüren de O'dur, hayat veren de. 47, 45. ayet. Erkek ve kadın çiftini akıtılan bir nutfeden yaratan da O'dur. Yeniden yaratma da O'na aittir. Zengin kılan da O'dur, yoksul kılan da. Şiira yıldızının Rabbi de O'dur. Eski Ad kavmini helak eden de O'dur. Semud kavmini de Allah onlardan geride hiçbir şey bırakmadı. Öncesinde ise Nuh kavmini helak etmişti. Çünkü onlar zalim olmuşlardı ve bu hadlerini aşmışlardı. Altı üstüne gelmiş şehri kaldırıp yere çalan, sonra da onu kaplayan bir azapla kapatan da O'dur. Açıklama bölümü. Bu bölümde Allah-u Teala Musa Aleyhisselam'a ve İbrahim Aleyhisselam'a verilen sahifelerdeki öğütlerden bir hatırlatma yapmıştır. Buradaki mesajlar evrenseldir. Bu mesajlar özetle şöyledir. Herkes kendi ameliyle yargılanacaktır. Hiç kimse başkasına ait bir günahı yüklenmeyecek ve başkasının yerine cezalandırılmayacaktır. Her insan kendi yaptıklarının karşılığını görecektir. Herkesin dönüşü Allah'a olacaktır. Güldüren, ağlatan, öldüren, hayat veren, yaratan, yeniden dirilten, zengin kılan ve fakir kılan O'dur. Kainattaki tüm eylemler O'nun izniyle gerçekleşir. Ondan habersiz hiçbir şey meydana gelmez. Kapanış bölümü. Rabbi uyarılar ve tavsiyeler. Rabbinin nimetlerinden hangisinden şüphe edebilirsin? Bu Resul ilk milletlere gelen uyarıcılar gibi bir uyarıcıdır. Yaklaştı yaklaşmakta olan kıyamet. Allah'tan başka onu açığa çıkaracak kimse yoktur. Yoksa siz bu sözlere mi şaşıyorsunuz? Gülüyorsunuz ama ağlamıyorsunuz. Boş boş oyalanıyorsunuz. Kalkın Allah'a secde edin ve ibadet edin. Açıklama bölümü. Resulullah Aleyhisselam diğer Resuller gibi uyarmak, sakındırmak, müjdelemek ve insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için gelmiş. Allah'ın gönderdiği kitaplar insanların gaflet uykusundan uyanmaları için gönderilmiştir.
Kıyamet yakındır ve gün geçtikçe yaklaşmaktadır. Onun ne zaman kopacağını yalnız Allah bilir. Kıyametin yakın olması insanın ömrüne göre değil, dünyanın ömrüne göredir. Yaşı milyonlarca veya belki de milyarlarca yıl olan gezegenimiz için kıyametin kopmasına birkaç bin yılın kalması insan açısından uzak sayılabilir. Ama evrenin ömrü açısından çok kısa bir zaman sayılır. Kıyamet yaklaşmaktadır ama insan <clears throat> gaflet içindedir. Efendimiz Aleyhisselam bu sureyi okuyunca, yani bu son ayeti okuyunca secde etmiştir. Biz de secde etmeye gayret edelim inşallah. Bir tane secdemiz var. Rabbim okuduğumuz ayetleri önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.